Lise.
Nurşin hangisi oluyor?
Nurşin Bitlis'e bağlıdır.
Yok, Bitlis'te ya Nurşin'le Nurşin'e var.
Ha, o onun.
Nurşin ilçe. İki oymak değil ha.
Bu bizim evdir.
Tamam, Nurşin bilirsin. Abidir.
He.
Aslında bu değil.
Budur he.
Sizin de araziniz girdi baraja değil.
Yok, bizim girmedi. Bizim tek ev girdi. Verdikleri parayla da yeni ev yapamadık. Üstüne para koydu.
Allah.
Vallahi. <laughs> yetmiş beş milyar falan verdiler. yüz milyarı aştı biz ev yaptığımızda.
E barajın altına giren ev tek müstakil bir ev değil miydi?
E, tek katlıydı ama güzeldi yani. Taştan yapılmıştı. Kışın sıcak, yazın serindi.
Sizin e, petrol oralardaydı girdi.
Ev.
Evet.
Yok, bizim cami, Gülçimen'de camiyi biliyor musun?
Evet.
Caminin yakınındaydı bizim ev.
Ne oldu, bir gün uyandınız. <laughs>
Gelip istimlak ettiler. Sonra su gelince evin yakınına boşalttık çıktık.
Yani biliniyor öyle bir şey olacak.
Tabii canım.
O akşam meradır size verdilere.
Doğrudur.